Evet sevgili Beşiktaşlar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selam ve sevgiler. Evet, büyük Beşiktaş taraftarı, çifte kupalı şampiyonun muhteşem taraftarı. Beşiktaş bu sezon destan yazdı, tarih yazdı. Evet, bugün e, A Spor'daki spor gündemi programında da söyledim. Beşiktaş'ın tarihi zaferini, çifte e, kupalı zaferini şöyle anlatmalı diye. Eller alkışladı, diller onayladı, Beşiktaş mührü bastı, şampiyon Beşiktaş. Evet, Beşiktaş anasının ak sütü gibi iki şampiyonluğu da hak etti ve bu akşam görkemli kutlamalarla Beşiktaş tacını takıyor. Dillere destan e, bir şampiyonluk e, töreni gecesi düzenliyor. Evet, seyir, pandemi nedeniyle seyirci yok ama Boğaz'daki Beşiktaş donanması da muhteşem görüntüleriyle güne damgasını vurdu. Bunu da söyleyelim sevgili Beşiktaşlılar. Evet, Beşiktaş sevinmeyi, coşmayı hak etti. Şampiyonluğu, kupaları hak etti. Sezonun en başarılı takımı. Sezonun en başarılı takımında da transfer çalışmaları sürüyor sevgili Beşiktaşlar. Beşiktaş'ta iki stoper gündeme geldi. Günün gelişmelerini sizinle paylaşıyorum şu anda, transfer gelişmelerini. Montero, Montero ile, Montero ile anlaşılamaması durumda sol stoper arayan Beşiktaş'a Vida'nın menajerinden Mateo Barac teklifi geldi. Evet, Vida'nın menajerinden sol stoper arayan, çünkü Montero ile anlaşılamaması durumu, durumu göz önüne alınıyor ve B planı devreye sokuluyor. Ee, Vida'nın menajeri de Mateo Barac'ı teklif ediyor Beşiktaş'a. bir doksanlık Hırvat stoper sezonu Rapid Wien'de tamamlamış. Beşiktaş'ın gündemindeki bir başka dev stoper ise Finlandiya milli takımında da forma giyen Daniel e, Shakuhesney. E, Sergen, e, teknik direktör Sergen Yalçın'ın e, tercihi ise Finli stoper Daniel'miş. Bunu da söyleyelim. Evet, stoperle ilgili gelişmeler var Beşiktaş'ta. Ghezzal'ın transferine e, İngiliz hükümetinin e, engeli diye bir durum var. Burada bunu açalım çünkü e, bu nedir? Bunu anlatalım. Rachid GHEZZAL Beşiktaş'ta kalmak istiyor. E, Şampiyonlar Ligi'nde de oynamak istiyor. Çünkü Beşiktaş'ta kalıp Şampiyonlar Ligi'nde oynamak istiyor. Bu başarı da zaten e, birinci sıraya biz hep Ghezzal'ı koyduk. Ancak GHEZZAL, GHEZZAL ve Beşiktaş'ın önünde Leicester City engeli duvar gibi duruyor. Şöyle, Leicester City yedi milyon euro istiyor. Beşiktaş beş milyon euroya kadar çıktı. Cezayirli oyuncu aslında İngiltere'ye giderek kulüp yöneticileriyle görüşerek bu işi çözeceğine inanıyor.
Ancak İngiltere'ye giderse İngiliz hükümetinin belirlediği bir otelde bin beş yüz sterlin verip on gün karantinada kalmak zorunda. Bu da Ghezzal'ın bu planının suya düşmesine neden oluyor. Aynı nedenden dolayı e, transferden sorumlu yöneticilerin de İngiltere bu yüzden İngiltere'ye gidemiyor. Çünkü karantinaya girecekler on gün. Leicester City'li yöneticilerle bu yüzden Beşiktaş yönetimi de görüşemiyor. Ghezzal'ın planı ise e, şöyle. Eğer bonservis için uygun bir rakam düş, uygun bir rakama düşmezse e, Leicester City, ki Leicester City ile sözleşmesi iki bin yirmi ikide bitiyor oyuncunun, Leicester'a sözleşmemi bir yıl daha uzatalım. E, hiçbir talebim yok sizden. E, beni bir yıl daha Beşiktaş'a kiralayın e, teklifini yapacakmış. E, ama bu arada Lyon'dan da dokuz milyon euro istiyormuş Leicester City. Çünkü daha çok birinci tercihi Leicester City'nin GHEZZAL istediği için Beşiktaş'a vermek. E, ve Beşiktaş'ın beş milyon euroluk teklifi kabul edilmezse e, GHEZZAL Leicester City'ye böyle bir teklifte bulunacak. Yani benim iki bin yirmi ikide bitiyor sözleşmem, hiçbir talebim yok. iki bin yirmi üçe uzatalım bu sözleşmeyi ve ben bir, bir yıl daha Beşiktaş'ta kalayım diye e, bir öneri getirecekmiş. Bu arada Rusya'dan son birkaç gündür bir iddia dolanıyor. Bunu daha önce de sizinle paylaşmıştım. Rus basında çıkan iddia. O iddiaya göre Rus milli takımının Çeçen asıllı Müslüman oyuncusu Rıfat Cemalettinov, Rıfat Cemalettinov Beşiktaş'ın teklifini kabul etti diye bir haber çıkıyormuş. Neymiş bu haber? Gelecek sezon Türk ekibiyle Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak diyorlarmış. Bu kadar da iddialı haber. Bu yüzden Lokomotiv Moskova'nın sözleşme yenileme teklifini reddetti diyor. Sport Express'ten Konstantin Alexeyev'e göre, bu iddiada bulunan Sport Express'ten Konstantin Alexeyev, Alexeyev'e göre Başkan Alexander Plutnik, Cemalettinov ve Mukhin'le bir kez görüştü. Birkaç kez görüştü. Ancak Spartak, Zenit, C S K A Moskova, Dinamo Kiev, Krasnodar, Rubin Kazan ve Rostov'un ilgisini çeken Cemalettinov'u, Cemalettinov Başkan Plutnik'i reddetmiş. Ve Rus basını Sport Express'ten Konstantin Alexeyev, e, Rıfat Cemalettinov'un Beşiktaş'ta anlaştığını iddia etmiş. İlginç bir haber. E, ne kadar doğru? Bunu da önümüzdeki günlerde e, göreceğiz sevgili Beşiktaşlılar. Bunu da söyleyelim. Evet sevgili Beşiktaşlılar, Beşiktaş'ta tabii ki diğer taraftan da transfer çalışmaları sürüyor. Dediğimiz gibi Mame Diouf konusunda Beşiktaş çok ısrarlı, Sergen Yalçın çok istiyor. Ama Fenerbahçe'de Mame Diouf için nabız yoklamaya başladı. Bunu da ifade edelim. Salih Uçan konusunda Sergen Yalçın'ın devreye girmesiyle Beşiktaş'a Salih Uçan çok yaklaşmıştı ama Salih Uçan'la Trabzonspor'da devreye girip Abdullah Hoca bizzat görüşüp şampiyon takımın önümüzdeki yıl şampiyon olacak Trabzonspor'un ilk on birinde oynayacak oyunculardan birisin. İlk on bir garantisi veriyorum sana.
Ve bütün şartlarını kabul ediyoruz e, diyerek çok cazip bir öneri sunmuşlar. E, sonrasında bunu öğrenen e, Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim de Bodrum'da tatil yaparken e, Salih Uçan'ı arayarak e, hiçbir yere gitme, önümüzdeki sezon Galatasaray'da seninle çalışacağım demiş. Yani şurada baktığımızda dün zaten menajer de, menajeri de e, yaptığı açıklamada şu anda Salih Uçan'ı üç kulüp istiyor. E, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor. Salih Uçan henüz kararını vermedi e, ifadesini kullanmıştı. Bakalım Salih Uçan cephesinde önümüzdeki günlerde ne olacak sevgili Beşiktaşlılar. E, tabii bir taraftan Kenan Karaman konusu var. Simi konusu var. Simi'yi çok istiyor. E, Beşiktaş Serie A'da yirmi gole ulaştı Simi. E, bunu da söyleyelim. E, Crotone'de oynayan bir oyuncuydu biliyorsunuz. Onunla ilgili gelişmeleri de e, bir sonraki videoda sizin de e, sizinle paylaşacağım sevgili Beşiktaşlar. Sergen Yalçın'ın istediği bir golcü, önemli bir golcü. E, bunu da ifade edelim. Beşiktaş'ta transfer gelişmeleri bu şekilde devam ediyor sevgili Beşiktaşlılar. Ama e, Aboubakar konusu var. Aboubakar konusunda e, Aboubakar Beşiktaş'ta kalmak istiyor. Bu konuda çarpıcı gelişmeleri de önümüzdeki günlerde sizinle paylaşacağım. Ama şampiyonluk kutlamalarında öğrendiğim bilgi şu: Türkiye'de e, Beşiktaş'tan başka hiçbir kulüpte oynamam. Ne e, Galatasaray'la görüştüm, ne Fenerbahçe'yle görüştüm, ne Galatasaray'a giderim, ne Fenerbahçe'ye giderim. Ben İstanbul'u çok seviyorum. Beşiktaş aşkım için akrabalarımı da İstanbul'a getirdim. Beşiktaş'tan ayrılmam, Beşiktaş'ta devam edeceğim. Türkiye'de de Beşiktaş'tan başka takımda oynamam diye garanti vermiş. Beşiktaşlı taraftarların içine de su serpelim. Yani böyle suni gündemlerle Aboubakar Fenerbahçe'ye gidecek, Galatasaray'a gidecek iddialarına da inanmayın. Ancak şu şekilde olur. Beşiktaş seni istemiyoruz Aboubakar der, şartlarda anlaşamazlar ve Aboubakar'la bağlar koparsa o zaman Fenerbahçe'ye gidebilir, Galatasaray'a gidebilir. Tabii bu takımların da istemesi lazım. Bunu söyleyelim sevgili Beşiktaşlar. Evet sevgili Beşiktaşlar, Transfer T V Plus kanalında gösterdiğiniz büyük ilgi için çok teşekkür ediyorum sevgili Beşiktaşlılar. Beşiktaş'taki önemli gelişmeleri gün gün sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Yapmanız gereken şu: Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde abone butonuna tıklayıp abone olmak, çektiğim videoları beğenmek, like atmak, soru görüş önerilerinizi de bekliyorum. Evet, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Yarın bomba gibi yeni transfer haberleriyle görüşmek üzere. Transfer T V'de kalın. Hoşça kalın sevgili Beşiktaşlılar.